Şimdi dedik ki orta sınıf demokrasinin temelidir. Demokrasinin temeli olan orta sınıfın iki ayağı vardır. Biri eğitim, diğeri ekonomi. Eğitim ve ekonomi olmazsa orta sınıfı oluşturamazsınız. İşte o zaman o alt hem kültür bakımından, eğitim bakımından hem de gelir bakımından düşük olan ve sadece günlük düşünen, ertesi günü hiçbir şekilde dikkate almayan yapı, kalabalık bir şekilde gözümüze gelir. O yüzden ekonomi belki bizim için bütün her şeyden önce ön plana gelmesi gereken ve dikkat edilmesi gereken bir şey. Biraz önce Lorenz eğrisinde de bunu gördük. Modern orta sınıfın ne kadar orta gelirle ve kültür grubuyla alakalı olduğunun bir temsiliydi. Şimdi bugün bakacak olursak ekonomik veriler tabii ki genel ifadesiyle yukarı dışarıdaki insanlara sorsanız bile kötü diyecektir. Peki ekonomiyi nasıl ölçüyoruz? Yani genelde insanlar daha çok kahvehanelerde, okey masalarında konuştukları gibi insanların telefon modelleri, marketlerdeki kalabalık, trafikteki araç uzunluğu, satış reyonlarındaki uzun kuyruklar ekonomik durumu göstermez. Bunlar insanların yönelimlerini gösterir. Yani bu gece saat 12'den sonra mazot ve benzine zam gelecekse dışarısı araba dolar. Beyaz eşya fiyatlarına vergi çıkacaksa ertesi gün herkes gidip beyaz eşya falan bırakmaz, hepsini toplar. Bir kriz veyahut da bir savaş benzeri bir durum olacak olursa marketler herkes yağmalar. Bunlar sadece yönelimdir. Ekonomik durumu göstermezler. Peki ekonomiyi biz nereden görürüz? Ekonomi çok kısa ifadesiyle, ben burada bilgiçlik taslamak <laughs> istemiyorum akademik hocalarımın yanında. CDS puanları, iç ve dış borç miktarı, milli gelir seviyesi, ithalat, ihracat rakamları gibi verilerle anlaşılır. Ve ekonomik yönelimler, halkın ekonomik yönelimleri gerçek ekonomik durumu yansıtmaz. Bir arkadaşım anlatmıştı, yolda gidiyorum, ileride birisi el etti dedi. İstanbul'da yaşamış, kendisinin de maddi durumu iyi. Durdum, açtı kapıyı, nereye gidiyorsun dedi. Ben de dedim ilerideki bir marketin, bir mağazanın, AVM'nin orada iniyorum, İnmek istiyorum, oradan geçiyorsanız ben de bineyim dedi. İndi, tamam geçiyorum dedim, aldım gidiyoruz dedi.
Niçin gidiyorsun diye artık biraz sohbet ilerlemiş. Şahıs asgari ücretle bir tekstil atölyesinde çalışıyor. O gün izin almış, AVM'ye gidiyor. Bir şekilde AVM'de iPhone taksitle satılıyormuş. Oradaki iPhone'u taksit alabilmek için yol parası bile vermeyerek doğrudan oraya bir otostopla gidiyor. Bunu kendisi yaşayınca kendisi <laughs> şok olmuştu arkadaş. Yani bunlar sadece halkın yönelimini ifade eden olaylardır, olgulardır. O yüzden ekonomiyi algılayabilmek için mevcut rakamlara bakmak lazım. Şu anda yolsuzluk endeksinde geçen en son hesaplamalara göre Venezuela'dan daha kötüymüşüz. 550 milyar dolar civarında dış borcumuz var ve biz bu dış borcu bir ödeyemiyoruz, iki faizini de ödeyemiyoruz, üç faizini ödeyebilmek için yurt dışından yüksek faizle borç alıyoruz. Yani mevcut borç bizim kendimizin ödeyebileceği bir rakam değil. Çocuklarımız zaten ödeyemeyecek. Torunlarımız da belki, torunlarımızın çocuklarına eğer yeni borç almazsak ancak belki bitirebileceğiz borcu. CDS verileri yurt dışı kredi puanları ile ilgili bir rakam. Anormal yüksek. Bu sanki vücuttaki enfeksiyon oranının yüksek olması gibi diyebilirim. 240-300 civarında puan, Almanya'da 7-10 civarında. Bu ne kadar yüksekse o kadar yüksek faizle borç alabiliyorsunuz. Bütün bunlar gösteriyor ki ve diğer aslındaki veriler ekonomimiz çok da iyi değil. Peki yani şimdi dışarıdaki vatandaşlara sorsanız bu rakamlardan o kadar da kötü değil diyecek. Yine ben bir şekilde idare ediyorum diyecek. Bu şu gibidir. Bir şahıs düşünün, fabrikaları var, büyük arazileri var vesaire. Hepsini ipoteğe vermiş. Bütün hepsinin gelirinden ve değerinden daha fazla borç almış. Tamamıyla müflis bir vaziyette. Fakat akşam eve gelirken çocuklarına şekerleme almış. O çocuklara söyleseniz baban gerçekten sıkıntılı durumda dediği zaman şöyle der. Niye? Öyle değil ki her akşam bana çiçek getiriyor, her akşam bana şekerleme getiriyor. Şu anki durum gerçek ekonomik sıkıntı henüz halk tabanına gerçek haliyle yansımadığı için kısmen böyle gözüküyor.